Ya aklı yerinde, yani aklı şeyi yerinde yoktu zaten.
Bilinci kapalıymış doktor.
Bilinç kapalıydı. İnşaat yeri olaraktan İlçe Kemer.
İlçe? Kemer ilçesinde.
Evet.
Cuma günü
Orada zaten çok kusmaya başladı.
21.
4.
İsim soyisim neydi?
Okan İyiden.
Okan?
İyiden.
Elime geldi bir yerden değil. Şimdi. Tamam. Sizin yaş kaç Tarık abi?
Ben 50.
50 yaşında. Kemer'de mi yaşıyorsunuz?
Yok, kurban cevap verebilirim ya. Benim orada evladım, benim canım ciğerim yanmış.
Neyse ki bak çok şükür sağlığına kavuşmuş.
Çok şükür bu kadar düzeldi.
Şimdi beyin çok
Daha tam kendini ifade edemiyor.
olsun.
Kesikli kesikli.
Kaç Okan?
21.
21. Nerede okuyordun?
19 Mayıs Üniversitesi.
Bakayım.
İyi olmaya çalışıyorum.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Bugün var mı başında ağrı?
Yok, başımda ağrı yok.
Mide bulantısı?
Az biraz.
Yo, az biraz bulantı var. Aha.
Bayağı yiyemedim. Sadece tatlı yiyebildim.
Sadece tatlı yiyebildin. Çok fazla yorma mideni. Hafif gıdalar vereceğiz bugün sana.
Tamamdır.
Tamam.
21 yaşındayım. 19 Mayıs Üniversitesi 4. sınıf öğrencisiyim. Gazetecilik yine. Geçici olarak inşaat şantiyesinde çalışıyordum. Şapka takıyordum.
Takmana rağmen.
Evet, şapka takıyordum. Şapkanın altına bir atleti yırtıp şey yapmıştım.
Hı hı.
Korumalık yapmıştım.
Ona rağmen.
Ona rağmen oldu her şey. İşe başladım.
Hı hı.
İlk gün işe başladığımda bir kusma durumu yaşadım. 4-5 saat çalıştıktan sonra tam bir molasına yakın 12-12.30 gibi kustum ama sonra çalışmaya devam edebildim bir süre.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Molada klimalı odama girince biraz rahatladım.
Hı hı.
Ondan sonra 4'e kadar sıkıntısız gittim. 4'e orada biraz sendeledim ama yani 5'e kadar mesaimi tamamlayabildim. İkinci günde biraz öyle oldu.
Hı hı.
İkinci günde sendeleye sendeleye çalıştım.
Hı hı.
Ve etrafımdaki şeylerle sanki canlı varlıklarmış gibi konuşur oldum. Sanki kavga ediyordum sanki onlarla. Haber yapma nasip olmadan haber olduk işte.
Üçüncü gün aynı duruma, aynı onda sanki güneşin tam şey yaptığı zaman da aynı duruma gene geldi. Ondan sonra yine kovasını tuttum. Üçüncü gün işte 4 gibi bu yine az serkilmeye başladı kafası. Ne oluyor oğlum dedim. Sen de bir başla. Ben şey yaptım. Ne oluyor, hastalık mı var sende dedim. Yok baba, az güneş dokundu dedi. Dördüncü gün saat 10 gibi bu bayağı bir istivar etmeye başladı. Çaydan kalktık.
İstiğfar etmeye başladı. Kafasını tuttum. Bizim başka arkadaşlar vardı. Onlar uyandılar. Kafasını tuttum. Etti. Çalışacağım oğlum, çalışabileceğim dedim. Çalışacağım dedi. 30 seneden beri Antalya'ya geldiğim halde ben bile bu işi çözemedim. Ben de olmadı. Kendi çocuğuna dikkat etmeyecek. Ben dayanıyorum da benim çocuğum nasıl dayanamaz deyip bencil babalık, yani büyüklük şeyini yapmayacaksın yani. Bütün doktor, hemşire ne varsa hepsinden milletin o kadar dayatmasına göre benim çocuğumun başını bırakmadı. Herkesten Allah razı olsun.
Harçlığını mı çıkarmak için?
Okulu bittiydi. Bir dersten takıntısı vardı. Yani aramızdaki şeyimiz çalışıp dersen dedim dimle şey belgeni alırsın. Araba bir ufak bir gazete bürosu gibi şey gibi bir iş açarız. 100 milyar bir para lazım bu dedi. 100 milyar yakındı. Oğlum 4-5 ay araba çalışırız. Bu parayı ayarlarız dedim yani.
Bilinç kaybı ve kasılmalı bir nöbet yaşamış. Biz aynı günün akşamı hastayı transfer aldık dış merkezden. İlk aklımıza gelen hastalıklar epilepsi, zehirlenme, kafa travması, beyin damar tıkanıklığı gibi hastalıklardı. Hasta geldiğinde komadaydı ve nöbet geçiriyordu. Ancak muayene bulguları ve laboratuvar bulgularına bakınca bu biraz önce söylediğimiz hastalıkları tespit edemedik ve sıcak çarpması olduğunu anladık hastanın. Sıcak çarpması gerçekten bir insanı uzun süre sıcağa maruz kalmak, vücudun ısı dengesini bozarak dokuların ağır hasarlanmasına neden olabiliyor. Kan akışkanlığını bozuyor, beyin ödemi dediğimiz duruma neden olabiliyor, küçük damarlarda tıkanıklık yapabiliyor, kanamaya yatkınlık yapabiliyor. Bu dışarıdan başlangıçta terleme sorunu, garip konuşmalar, anlamsız konuşmalar olarak kendini gösteriyor. Baş dönmesi, bulantı, kusma ve baş ağrısı olabiliyor hastada. Daha sonra şuur bozukluğu, komaya kadar giden şuur bozukluğu ve nöbetler, epileptik nöbetler ortaya çıkabiliyor. Beyin ödemine bağlı. Hastada bu tabloda, biz bu tabloda yakaladık. Açık alanda çalışmış, güneşe o 42-44 derece güneşe maruz kalmış ve vücudu kendini soğutamadığı için dokularında bu hasarlı durum, olumsuz durum meydana gelmiş. Vücut asit dengesi bozulmuştu, asit baz dengesi. Hem nöbeti devam ediyordu, hem karaciğer böbrek değerleri sorunluydu, hem kalp atışı, solunum sayısı sorunluydu. Ağır yoğun bakım hastası durumundaydı. Bunun uzaması kalıcı hasarı artırır. Yani beyin ödemi daha tehlikeli hale gelir. Kandaki damar tıkanıklık ve kanamaya yatkınlık daha ağır hale gelir. Kalp krizi geçirebilirdi. Ölüme neden olabilirdi. Özellikle risk grubunda olanlar, çocuklar, ileri yaş hastalar, tansiyon ilacı kullananlar, kalp ilacı kullananlar Güneş çarpmasıyla sıcak çarpması farklı şeyler. Güneşte kalmasalar bile aşırı ısıya maruz kalırlarsa böyle bu tehlikeli durumla karşılaşabilirler. Bedenlerini soğutacak şekilde güvenli ortamlara geçmeleri gerekiyor aşırı sıcak ortamlardan ve bol su içmeleri gerekiyor.